İlgilendik mutfakla çok iç içe değilmişim. <laughs> 2 gün boyunca süren bir etkinliğimiz vardı. Domates, salatalık, baharat vesaire bunları planladıktan sonra şu kadar malzemeye ihtiyacımız varın cevabını teknoloji sayesinde alabiliriz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok ve bunun için bir yetkinlik aramamıza gerek yok. Oluşturduğumuz kendi yazılımlarımızla kontrol edebiliyoruz ama bu verilerin bize önce ulaşması gerekiyor hocam. Bu reçeteyi de merkezde üretiyorlar. İşte kıyması, domatesi. Akşam bir onay maili aldıktan sonra da işletme sahibimiz diğer hafta için bizim ihtiyaçlarımızı bize yönlendiriyor.
Yönlendireceğimize geliyor. Tabii bunun yanında tabii bir de ne giriyor işin içine? Franchise'ın en önemli etkisi şu, özellikle yatırımcıların hazır bir sistem üzerinden ticarete doğrudan başlamasını aslında sağlayan bir yapı, franchise yapısı. Sadece yatırımını yapıyor. Franchise veren firmanın kurduğu sistem üzerinden işletmesine başlıyor. Bununla alakalı eğitimlerini alıp daha sonra da devam ediyor. Yapay zeka aslında temelde anlaşılır diliyle insanımsı düşünen yazılımlar diyebiliriz. Yani kendi kendine karar verebilen, kendi kendine veri analizi yapıp ona göre de yönlendirebilen bir yapıdan bahsediyoruz.
Diyoruz. B2B diyoruz buna. B2B'de benim işte şu kadar servis kağıdına ihtiyacım var. Şu
Bellidir. Kızartmaya ne kadar içine patates koyacağı bellidir. Onu koyar, düğmesine basar.